Süleyman, mektubunu Belkıs'a iletmesi için Hüdhüd'ü gönderdiğinde ona ne dedi? Dedi ki, bu mektubumu al, onlara ilet, sonra onlardan uzaklaş, yani bir kenarda kal ve bak. Ne cevap verecekler? Neden? Çünkü devlet adamları. Onlara bir mektup geldiğinde, özellikle de bu mektup bir kuş tarafından getirildiğinde, herkes kendi fikrini gözden geçirir ve başkalarına danışır. Aralarında bir tartışma ve istişare olur, ta ki en üst düzeydeki lidere ulaşana kadar ve o da kararı verir. Belkıs'a mektup geldiğinde aynı ifadeyi kullandı, dedi ki onlara bir hediye göndereceğim ve elçilerin ne cevap getireceğini göreceğim. Yani onları bir görevle gönderdi ve bu görevle geri dönmelerini istedi. Belkıs'ın büyük bir zeka ve sezgisi olduğunu gösteriyordu, ülkesini ve halkını savaştan ve savaşın getirdiği sorunlardan uzak tuttu. Neden? Çünkü dedi ki, bu da krallar arasında böyle bir zihniyete sahip olanların olduğunu gösteriyor. Dedi ki, ona bir hediye göndereceğim, eğer kabul ederse onun bir kral olduğu ortaya çıkar. Çünkü krallar parayı ve hediyeleri severler ve o zaman daha fazla hediye göndererek onunla savaştan kaçınılabilir. Bu bir sezgidir. Eğer hediyeyi geri çevirirse, bu onun paradan etkilenmeyen biri olduğu anlamına gelir. Paradan etkilenmeyen insanlar sadece Allah'ın adamlarıdır. Eğer hediyeyi geri çevirirse bir peygamberdir, eğer kabul ederse bir kraldır. Bu yüzden elçiler neyle dönecek diye sordu. Krallar genellikle dünyayı ve gücü isterler, bu yüzden biri diğerini devirir, bu düşer ve ardından biri gelir onu devirir ve ardından biri daha gelir ve böyle devam eder. Ancak peygamberler arasında savaş, anlaşmazlık, çatışma veya düşmanlık bulamazsınız. Her peygamber diğerini destekler ve güçlendirir. Allah'ın adamları böyledir ve dünyanın adamları böyledir. Size bu rivayeti okuyacağım ve Belkıs'ın böyle söylediği zirve yorumunu bitireceğim. Eğer bu Allah'tan gelen bir şeyse ve iddia ettiği gibi ise ona karşı koyacak gücümüz yoktur. Kim peygamberlerle mücadele edebilir? Bu yüzden biz her zaman bugünün dünya krallarına ve sultanlarına tavsiye ederiz, zamanın deliliyle güç mücadelesine girmeyin, onunla uyum içinde olun, onunla birlikte olun. Allah'ın deliliyle mücadele etmek başarısızlık ve kayıp demektir. Bu kavramı Belkıs, bu zamandan önce anlamıştı. Eğer o bir peygamberse, ona karşı koyacak gücümüz yoktur çünkü Allah Azze ve Celle yenilmez. Ancak ona bir hediye göndereceğim, eğer o bir kralsa ve dünyaya meyilliyse hediyeyi kabul eder.
Ve onun bize karşı koyamayacağını anlarım. Eğer askeri hesaplarla meşgul olursa, tıpkı ordusundaki gibi. Ona bir mücevher gönderirim. Bakın, evet, başka büyük bir mücevher gönderdi. Ve elçiye dedi ki, Süleyman'a söyle, bu mücevheri demir veya ateş olmadan delmesini istiyorum. İşte bu bir meydan okumadır. Eğer o bir kralsa bunu yapamaz, eğer o bir peygamberse, peygamber de bunu kendi eliyle yapamaz, öyle değil mi? Belkıs'tan gelen ikinci bir meydan okumadır. Elçi mücevheri getirdiğinde Süleyman aleyhisselam askerlerinden bazılarına bu ince kurtçuklara emir verdi. Bir ipi ağzına aldı ve mücevheri delip diğer taraftan çıkardı. Süleyman aleyhisselam elçisine dedi ki, Allah'ın bana verdiği, size verdiğinizden daha hayırlıdır. Fakat siz hediyenizle sevinirsiniz. Onlara geri dön, biz onlara karşı koyamayacakları bir orduyla geleceğiz. Yani onların gücü yetmeyecek. Askerlerinden biri, bu kurtçuklar. Diğer askerler ne yapacak? Onları oradan aşağılanmış ve küçük düşmüş olarak çıkaracağız. Elçi ne yaptı? Belkıs'a geri döndü ve durumu anlattı, böylece onun için kaçış olmadığını anladı. O bir peygamberdi, akla bakın, zekaya bakın, dikkatli insanlar nasıl olur? Süleyman'a doğru yola çıktı. Bizim silahlarımız yok, ordularımız yok, kimse bizi yenemez, kimse bize karşı zafer kazanamaz. Bir sepetin gücüne karşı kim durabilir? Bazı kralların büyük bir akla, geniş bir yüreğe ve bilgelik dolu bir anlayışa sahip olduklarında, halklarını sorunlardan ve zorluklardan nasıl uzak tuttuklarına dair bir delildir.